Merhaba arkadaşlar. Ben Akbük Vizyon Emlak'tan gayrimenkul danışmanı Ayşe Akkın. Bugün sizlere Akbük merkezde denize beş yüz metre mesafede köşe konumda yaklaşık iki yüz elli üç yüz metrekare arsa içerisinde müstakil üç artı bir villa tanıtımı için geldik. Villamız gerçekten çok güzel, konum olarak da güzel arkadaşlar. Villamızı gelin hep birlikte inceleyelim. Eminim ki şimdiye kadar çektiğimiz villalarda en güzel villayı sizlere tanıtacağız arkadaşlar. Villamızın köşe konumda olması ayrı bir avantaj. Ben size bunları detaylı bir şekilde hem gezerek sizlere anlatacağım arkadaşlar. Villamız site içerisinde. Aracınızla evinizin önüne kadar geliyorsunuz arkadaşlar. Aracınızı buraya park edebiliyorsunuz. Garajımızın üstünde de begonvil olduğu için güneşten de aracımız etkilenmeyecek arkadaşlar. Güvenlik kameralı. Evimizin girişi arkadaşlar buradan. Evimiz buradan giriş yapabilirsiniz. Biz aracımızı biraz geriye aldık. Evimizin bitiş kısmı da hemen şuradan arkadaşlar. Az sonra bahçeye indiğimde size bitişini de tam detaylı bir şekilde göstereceğiz. Evimizin dışarısını sidingle kaplamışlar arkadaşlar. Evimizin içi yaz kış kullanıma müsait arkadaşlar. Şu an evimizin içerisini biz az önce dolaştık ve gayet de serindi. Dışarısı sıcakken evimizin içerisi serin arkadaşlar. Evimizin bahçesi var arkadaşlar. Hemen yanında bu bahçeyi isterseniz siz de kullanabilirsiniz. Bahçemiz villaya ait arkadaşlar. Villamız hem yeşilliğe hem de deniz manzarasına doyacağız arkadaşlar. Evimizin verandasından bile denizi görebiliyoruz arkadaşlar. Burada oturup sabahleyin uyandığınızda buradan denizimizi bakabilirsiniz arkadaşlar, görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir konumda evimiz. Bu manzarayı görebilmek için bile tepelere çıkmamız gerekiyor. Ama bu villayı satın aldığınızda tepeye çıkmadan e, evimizin bahçesinden denizi görebilirsiniz. Bahçe alanımız da oldukça güzel. Villamızın altında da kendisine ait bir deposu var. Burası depo alanımız arkadaşlar. Fazla eşyalarımızı depoda muhafaza edebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz bahçemiz de villaya ait. Siz isterseniz buraya hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz.
Villamızın içerisini buradan e, giriş yapıyorsunuz arkadaşlar, tam köşede ve en ön sırada villamız. Size villamızın içerisine geçtiğimde de önümüzün hiçbir zaman kapanmayacağını ve e, teras katımızdan size daha net bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sarı ve pembe begonviller var. Gayet de güzel. Hem bu villada yeşilliğimiz var, deniz manzaramız var, çiçeklerimiz var. Gayet güzel. İçeriye geçtiğimizde acaba bizi daha neler bekliyor, neler arkadaşlar, bunu hep birlikte inceleyerek göreceğiz. Burada sabah kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi, akşamları da barbekü yakmak isterseniz barbekünüzü de bu alanda yapabilirsiniz. Resmen açık mutfak salon gibi arkadaşlar. Burayı da mutfak yapmışlar. Burada da bulaşıklarınızı yıkayabilirsiniz, yemeğinizi yapabilirsiniz. İçeride de bir mutfağımız var. İçerideki mutfağımızı kullanmadan da buraya kullanabilirsiniz. Çok güzel de bir patlatma taş yapmışlar. Dekoruna bayıldım. Bu ev sahibimiz kuralcı arkadaşlar. Evimize uymamız gereken kuralları da buraya yazmışlar. Çok da güzel olmuş arkadaşlar villamızın. Villamızın içerisini geçtiğimizde de inceledikçe gerçekten de nasıl bir villaya geldiğimizi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Burada da akşamları oturup sallanabilirsiniz arkadaşlar. Salıncaklarımız da var. Az sonra, az önce de sizlere söylediğim gibi yaşam alanımız burası arkadaşlar. Burası resmen salon Ali'cim. Salon, mutfak şeklinde burayı e, dizayn etmişler. Çok da güzel olmuş bence. Gelin hep birlikte villamızın içerisine girelim. Bizi neler bekliyor hep birlikte görelim arkadaşlar. Villamızdan içeriye giriyorum. İnanılmaz bir şekilde arkadaşlar uyum var. Gerçekten çok güzel, çok temiz, tiril tiril bir eve gelmişiz. Evimizin temizliği olsun, uyumu olsun çok güzel. Burada da bir şöminemiz var. Şöminemizi kışın kullanabilirsiniz. Şu şöminenin yandığını düşünebiliyor musun Ali'cim kışın? Odun ateşini burada izleyerek çayın kahveni içebilirsiniz. Evimiz gerçekten muhteşem, çok da güzel. Ben bu villayı çok beğendim arkadaşlar. Burada da küçük bir dışarıya çıkıp hava almak için her evimizin odasında küçük bir balkonumuz var. Bunu da yukarıya çıktıkça hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Seramiklerin açık renk olması gerçekten evimizi ferah ve aydınlık göstermiş arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ben diyorum işte benim bir mutfağım olacaksa böyle olsun Ali. Mutfağımız gerçekten çok güzel. Mutfağımızda bayıldım. U şeklinde bir tezgahımız var. Ankastremiz var.
Bu ev sahibimiz yurt dışında yaşadığı için arkadaşlar evimizi yurt dışındaki e, yaşam alanına göre dizayn etmiş. Çok da güzel kaliteli malzemeler kullanmış. A'dan Z'ye de yenilemiş, elektrik ve su tesisatına kadar evimiz komple yenilenmiş arkadaşlar. Çamaşır makinemiz burada. Burada da e, termosfonumuz var. Demir döküm marka. Gayet güzel arkadaşlar. Evimizin giriş kapısında az önce villamızın başında sizlere göstermiştim. Evimizin giriş kapısı burada. Siz eğer şehir dışına gittiğinizde evimizi kapatıp buradan da kilidini kilitleyip gidebilirsiniz. Burada da bir vestiyerimiz var. Gömme yapmışlar. Ayakkabılarını da buraya koymuşlar. Gayet de güzel olmuş. Banyo, tuvalet, lavabomuz tertemiz, tiril tiril arkadaşlar. Gayet de güzel. Bu evimizin hiçbir masrafı yok arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken evimizin tapusunu alıyorsunuz. Valizinizi de hazırlayıp geliyorsunuz. Böyle güzel modern bir villada oturuyorsunuz. Ali'cim ben bir de buradan görüneyim istedim. Burada da balkon şeklinde yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Merdivenimiz de çok güzel. Öyle çok da dik değil. Çıkması da rahat arkadaşlar. Burada da bir banyo tuvaletimiz var. Birinci odamıza geçiyorum. Birinci odamıza geçtiğimizde iki kişilik yatağımız, iki kapaklı gardırobumuz. Burada da küçük bir balkonumuz ve deniz manzaramız var. Mobilyaların uyumu gerçekten güzel arkadaşlar villamız. Görmüş olduğunuz eşyalarımız da fiyata dahil. Burada da bir küçük balkonumuz var. Buraya sabah uyandığınızda çıkıp hava alabilirsiniz. Üçüncü odamıza geçiyorum. Üçüncü odada iki kişilik yatağımız ve iki kapaklı da büyük bir gardırobumuz var arkadaşlar. Bu villamızın her odasında da kliması var. Bence buna bile gerek yok. Çünkü dışarısı sidingle kaplandığı için şu an evimizin içi buz gibi arkadaşlar, sepserin. Burada da küçük bir balkonumuz var.
Burada da çok güzel bir masa sandalyemiz var. Buraya oturup denizi görebilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem bir deniz manzarası var. Ben videolarımızda sizlere hep söylüyorum arkadaşlar. Diyorum ki Akbük'ün meşhur Saplı Adası. Şu anda görmüş olduğunuz hemen karşıdaki Saplı Ada ve Saplı Ada'ya ne kadar yakınız, denize ne kadar yakınız görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen yanında da beş yıldızlı otelimiz var. Yanında da marketimiz, pazarımız. Hemen altında da biçimiz var arkadaşlar. Biz videomuzun sonunda drone görüntülerini de eklediğimizde denize ne kadar yakın olduğumuzu göreceksiniz arkadaşlar. Konum olarak gerçekten çok güzel bir bölgedeyiz. Villamızda hep birlikte gördük ve inceledik ve bu villamızın da artı bir avantajı var arkadaşlar. Ben de sizlere bunu anlatmak istiyorum. Şuraya bir oturayım. Size bunun avantajlarından bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi siz villamızı satın aldığınızda bu siteye ait yukarıda büyük bir arsamız var arkadaşlar. Ve bu arsamızın içerisinde şu anda projesi hazır, inşaatı yapılıyor. Villamızı aldıktan sonra bu e, proje tamamlandıktan sonra bu villayı satın alan ve bu site içerisinde oturan herkese bir artı bir ya da iki artı bir daire verecekler. Ve ben sizlere söylemiş olduğum fiyatın içerisinde de bu dairemiz de dahil olacak arkadaşlar. Villamızı hep birlikte gördük ve inceledik. Size avantajlarını da bahsettim. Şimdi gelelim villamızın fiyatına. Villamızın fiyatı on beş milyon beş yüz bin T L. Pazarlığa açık. Varsa bir teklifiniz bizlere iletebilirsiniz. Ve veya kafanıza takılan bir şey olursa da arkadaşlar, Ayşe Hanım biz videoyu izledik anlamadık derseniz de sizlere detaylı bir şekilde açıklamasını yaparız arkadaşlar. Villamızın fiyatı on beş milyon beş yüz bin T L. Pazarlığa açık. Bizleri YouTube kanalından takip edip abone olabilirsiniz. Fırsatlardan yararlanmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Daha detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.